Bayıldı. Yok. Geliyor. Onu kanka onu bayılttı.
Dağdan aşağı iniyor. Onun silahını alayım.
Bakın.
Bir dakika boçuk. Çok az canın kaldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Helalsin. Yat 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 yat. Sen de gel yiğidim.
Hadi lan, ölmedi bir türlü.
M yedi yüz altmış iki varmış. Tamam sen mi abi? Murat sollu gitsene. Sollu git. Şu tarafa doğru gitsene bir.
Düşman görüldü.
Bak gidiyor, gördün mü? Alacağım onu. Şu kaybettiğim puanlarımı bir toplayayım ya. Ezme. Helalsin kardeşim. Let's go. Ulan bir indim noktaya üç tane kill. Güzel.
Kimse yok gibi burada ya sanki.
Abi bu Miramar'da da var ya, araç sürmek yemin ediyorum zulüm ya.
Bu oyunda hep yol
İnsan yoruluyor ya. Allah yoruluyor.
Erangel olsa her şartlarda aracı kullanabiliyorum. Sıkıntı yok da. Miramar'a çok alışkın değilim. Erangel'de artık bütün, bütün yolları ezberledik anasını satayım.
I need a scope.
Burası Uzaya girdim ben de.
Ay.
Ezberiyor da ondan ya.
Ulan o nasıl bir böyle tıs tıs inişti be.
Güzel güzel.
Tır mı sürüyorsun mübarek? <laughs>
Niye geçen gün test sürmedin mi sen? <laughs> Ehliyetini almadın mı?
Anam be, of.
Oha!
Ulan var ya ben nasıl bir kralım be. <laughs>
Ben burada ineyim ya. Öleceğiz yoksa. <laughs>
Arabayı patlatmaya mı çalışıyorum Mehmet? <laughs>
Aha adam var.
Aha anam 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 anam.
Nereden geliyor?
Abi nereden geliyor?
Ay ay bize saldırıyorlar şu an. Terbiyesizlere bak lan. Bir dakika.
Harbi mi?
Çok kötü yerde kaldım. Evet, evet tepemde üstümde.
Watch out!
Enişte burada adam var enişte.
Aşağı atlayacağım.
İçeride de adam var.
Yürü.
Lan.
Vallahi mı?
Valla bittik biz.
Dayanacak mı? Bu. Buradan geliyor şu anda.
Tamam bu botmuş. Devam edin.
Bu bot.
Diğeri nerede abi adamlar
Yukarıdaki.
Yok yok, bize
dedim.
Abi tepeden bana sağlam sıktı.
sıkanlar bot değil.
Bot değil bot değil. Benim canımı bitirdi benim.
Vallahi yukarıda sıktılar.
Bir info verinsene. Bende dört x var ya.
Kanka yukarıdaydı yukarıda.
Watch out!
Yukarıda tepeden sıktılar. Çıkamadım buradan.
Şuna bak ya, hiçbir şeyim yok. Ulan beş elli altı lazım.
Size başlıyorlar. Kaç kişiydi ki?
Vallahi iki kişi sağlam sıktı.
Kanka en az bir şey.
İki kişiyi çok iyi biliyorum.
İyiydi.
Görünmüyor ya.
Tepede tepede adam var. Tepede koşuyor.
Enemies ahead!
Aa gördüm. Aha.
Robot.
Ana aşağıdan gelmiş. Anam.
Robot.
Bayıldım.
Bekle.
Adamlar bak buradan sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Yukarıdan.
Marked a
Kanka şuradan bir
Sol taraftan.
Yukarı çıkma, gel gel.
yerden sıkıyor.
Geleceğim geleceğim. Geleceğim
Beni
Cam basıyorum
geleceğim.
de.
Watch
ben de, gel.
Ha
out!
Ha şurada şurada şurada.
gördüm kanka gördüm.
Evet.
Kal böyle.
O da mı bottu ya?
Baydım bir tane.
Murat nerede düşürdün?
Çektim onu. Şurada şurada.
Marked a location.
Bakıyor bak. Yukarıda.
Dur göremiyorum şu an. İnfosu var mı Murat?
Watch out!
İnfosu burada.
Nerede? Orada mı?
Şeyin üstünde.
Watch out!
Yuvarlak şeyin üstünde aynen. Kilimi
Yattı ya, görünmüyor.
Onlar öldü.
çaldı ya.
Yattı yattı. Bence yatıyor orada.
Yanında vurduğum bot şeymiş. Yattı yattı vurdum kafasına headshot attım. Ama tek mi iki mi bilmiyorum. Alalım mı? Başlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Temiz.
Şu buggy benim.
Göstermiyor şu anda. Öldürdün mü onu?
Bitti mi ikisi de?
Tamam.
Aynen.
O kadar ta nereden koştum geldim ya.
Şuradaymış ya.
Buraya da buggy koymuşlar
Şuraya yatmış.
Watch out!
bak şurada.
Düşman görüldü.
Senin mi Tuncer o?
Nasıl kanka? Aa, buggy benim aynen. Alandayız. Tek bulan hemen atsın.
Bari ölüyordum ha.
Neyse.
<clears throat> Hadi bir M dört bulalım artık ya.
Adamda M dört varmış ya.
<laughs> Alperen.
M dördü aldım. <laughs>
Ya o tepeye uçmamız güzeldi. Hoşuma gitti. Hacı El Patron.
Kanka bu köşeyi alalım. Burayı.
Hangi köşeyi?
Watch out!
Hangi?
Burayı.
Burayı mı alalım direkt?
Yol ayrımı değil mi burası?
Buradan.
Hı hı. Arabayı sakla.
Arabayı saklayalım o zaman da.
Buradan gelen geçen çok olur. O yüzden burayı dedim. Gelsin gel. Evet, sağa gidiyorlar.
İki tane Tara abi. Buggy'yi alabilir miyiz ki?
Çok zor. Aa buggy durdu.
Buggy durdu orada.
Bayıldı.
Ay kill çaldım şu an.
Salak bayılmış lan. Düş.
Kill çaldım şu an.
Yok kanka arabadan düştü herhalde. Yo diğer araba hareket ediyor. Sıkın.
Info.
Patlayacak patlayacak patlayacak. Oraya duruyor bak ye.
O da gitti.
Öldü orası.
Ay ben bugün ne yapıyorum? Sanki temiz.
Enemies ahead!
Bitti mi?
Bitti.
Temiz gibi. Bence de temiz gibi ama.
Emin misin?
Valla iki tane aldım. Hemen at, hemen at.
Çabuk. Alan daha kapanmaz önemli.
Yapıştırdım. Haydi bakayım. Bir A V M'miz gelmiyor mu?
Arabayı geri mi alsak? Dur şu arabayı patlayalım.
Bir A V M'miz yok mu?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Enemies ahead!
Nereden?
Köfteci, köfteci.
Tamam, bize gelemez o kolay
Enemies
Abi bak şuraya geçti.
kolay.
ahead!
Gördüm gördüm. Şu tarafa gelecek.
Düşman görüldü.
Aa bir daha gidiyor, bir daha buggy buggy.
Lan o kadar mermi attım, hepsi sekti gitti ya.
Oraya durdu onlar.
Buggy gidiyor. Abi yakın tutuyor, yakın tutuyor.
Lan nereden sıkıyor?
Bayıldım.
Watch out!
Şu, şurası var.
Murat cover'a geç.
Geçmeye çalışıyorum, sis
Enişte bayılacaksın enişte.
Aşağıda araba var bak.
atmamız lazım.
Gel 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 gel. Geç şöyle.
İsteyin beni.
Gel gel, az daha geri gel, öleceksin. Dur burada, dur burada.
Allah kahretsin.
Ay her yerden yiyoruz ya.
Adamlar açıkta.
Minibüse geçtim.
Ya Murat seni de mi aldı?
Minibüse geçtim.
Bekle Murat.
Ben şu an cover'dayım.
Tamam bekle.
Arka bir baygın.
Kanka ya enişteyi bitirdi ya.
Bana gelin kanka.
Geliyorum kardeşim, bir saniye. Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada, kal orada.
Abi Murat'ı kaldırabiliyor musun?
Kalacağım, alacağım, alacağım. Murat dur artık, kaçınma benimle. Drop'a gelsene, drop'a gel.
Bir kask alırım, kask.
Ben de geliyorum.
Lan bir sal beni ya.
A V M'yi alıyor musunuz? Al. sekiz vereyim mi?
Uzun şarjör atamatik attım oraya.
Al. sekiz.
Ee, var var sekizim var. Şimdi abi nerede bunlar?
Bir avuk çektim.
Çek abi.
M K'yı mı alsam ben ya?
Alana girin. Alan, alan geliyor alan. Alan, alana girmemiz lazım. Alana nasıl gireceğiz? Sol var. Sol tepe var.
Marked a location.
Sol tepe şura mı? Neresi? Az önce
Evet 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 oradan atış geliyor. Bak minibüs durmuş oraya.
Ya abi fena sıkıyor ya. Renderlıyor, render'dan görüyor, render'dan görüyor abi. Gitmemiz lazım. Render'dan görüyor. Seri gitmemiz lazım.
soldan ilerleyeceğiz ya. Ne yaptın?
Aynen, render'dan,
Bomba mı attın?
Gidelim gidelim.
render'dan sağlam görüyor.
Sis attım.
Murat rushlamasınlar, bir baksana kardeş.
Gördüm, açıktan rushlıyor.
Düşme ama, düşme.
Rushlıyorum. Murat gösterme, bayılacağım.
Oha.
Düşme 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 düşme. Abi gelin gidelim.
Çok vurdum da. Sağ tepe var. Geldi geldi geldi. Soldan geldi, soldan. Şu canla da o sprey atmazsın be.
Var mı lan öyle?
Öleceğim ama alana.
Geliyor açık açık açık.
Nerede?
Baygın. Bir kişi kaldı, bir kişi.
Açıktan koşuyor bak. Ya oradan tutuyor. Öleceğim.
Canı çok az.
Bayılma bayılma, can bas.
Arabaya binmemiz lazım. Arabaya binmemiz lazım. Alan, alan başlayacak.
Baba ben alana yaklaşıyorum ya.
Alır alır, arabayı da alır bu.
Abi soldan koşarsak var ya bunu alırız üstüne.
Nerede?
Soldan koşuyorum şu an kardeşim.
Ha bu adam ne biçim sıkıyor ya?
Bekleyin biraz. Bana bir infosunu atabilir misiniz bu adamın?
Kanka başka biri daha var. Sağdan sıkıyor, biri de solda tepede. Öndeler ikisi de.
Soldan sıkıyor.
Soldaki bize sıkmıyor bu arada.
Render'dan görüyor ya. Headshot yedi sağdaki. Sağdaki headshot yedi.
Baygının leşi gelmedi abi.
Şurada.
Watch out!
Biri orada.
Sana mı sıkıyor?
Yok yok, bana sıkan yok abi şu anda.
Bana sıkıyorlar aynen.
Şu sağdaki kar doksan sekizde nerede onu aramaya çalışıyorum.
Baygının leşi gelmedi abi.
Ona headshot attım. Ona, ona headshot attım ben. Biri de şurada.
Marked a location.
Nerede? Tamam.
Sağda. İşaretledim falan.
Ama onlara da arkadan birileri
Tepesi var. Tepesi.
Baygının leşi geldi.
sıkıyor ha.
Enemies ahead!
Tepesi de alıyor tepesi. Hop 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 koşmam lazım. O tepeye sıkmanız lazım abi. Sol görmüyor herhalde bizi.
Kardeşim bir saniye.
Murat alana gelmen lazım.
Geliyorum da bana sıkıyorlar. Şu an bana sıkıyorlar.
Sollu gelsen.
Sol sıkıyor zaten. <laughs> Çok boktan bir yerdeyim ya.
Headshot'ı var oranın, gösteremez şu an. Headshot'ı var, gösteremez. Head, headshot yedi.
Arkalayacağım ben şimdi.
Tamam geliyorum.
Yani yanlayacağım adamları.
Soldaki kolsuz olmasa şu an çoktan ölmüştüm.
Allah kahretsin ya. Kolsuzluk yaptım. Adam şurada. Ne güzel
Bomba attım oraya.
Enemies ahead!
Bombalıyorum.
arkaladıydım lan.
Ben de bomba attım. Sana geldim Tuncer. Arkamız var ama. Geldi adam dur.
Arka bakmıyor ki.
Adam önümde. Aa oyun dondu.
Yapma.
Watch out!
Kırdı beni.
Yapma.
Canı az ama biraz vurdum. Oyun dondu kanka. Çok çok net alıyordum yani adamı.
Nerede ki?
Kanka şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Ben bayılmayaydım iyiydi ya.
Gözüküyor.
Murat kal orada.
Bu değil. Bizi bayıltan.
Kanka yanında. Benim kutunun olduğu tepede bak orada.
Senin yanında mı?
Kanka cover'dayım.
Tamam Tuncer'i al ya. Tuncer'i görmedim.
Adam ayak sesi geldi.
Enemies ahead!
Ben olabilir miyim o?
Beni şuradan alırsan.
yedi kişi var. Biri önünüzde.
Kanka biri önümüzde, tam dikkat et.
Şu ar- arkada mı?
Boost'umu fullleyin, beraber rushlayalım onu.
O arada kalacak ya.
Boost'umuzu fullleyelim.
Arkadakiler şimdi onu görür vurur.
Sağa açıldı. Sesini aldım şu an.
Hemen kayanın o tarafta.
Sağa açıldı. Şu tarafa açıldı. Yandı muhtemelen biraz.
Bomba atacağım. Az sağ mı açıldı?
Şuraya doğru atsana. Aynen. Oraya açıldı.
Düşman görüldü.
A V M'li var, dikkat et.
Tamam. Düşüreceğim onu. Gördüm.
Nerede kanka?
Tepe iki.
Bu yakındaki nerede? İleri mi gitmiş?
Biri hala yanımızda.
Önümde.
Tamam.
Ya yine mi adam? Kanka şuraya dikkat et.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Bak bak.
Oy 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 oy.
Sol, sol.
O, beni boş ver.
O kolsuz kanka, onu A V M çek.
Anca böyle.
Onu A V M çek.
Aa beni şey de görüyor. Ben gittim.
Yapma be.
Ha şuradan.
Tamam. Tamam tut şimdi.
Şu tepe görmüyor. Hadi. Şuradan tutabilir. Kitim yok ama.
Tamam.
Atarım ben sana, bekle.
Kitim yok ama.
Benim benim kutuda vardı.
Adam ayım tutmuş bakıyor.
Sıkıntı yok, halledeceğim. Render'dan görüyorsa görüyor.
Çok kötü oynadım bu oyun yani.
Şunu bir bas.
Sağdan mı açılıyor?
Şunu da al.
Sağdan alan oynayın.
Dur kardeşim.
Aa ben bakmayacağım. Bende keskin yok. Yeleğim kalmamış. O yüzden düşüyormuşum yani.
Kanka onu bayılt, direkt sağdan alan oynayın. Aynen. Devam.
Tamam.
Sağ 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 oynayın kanka. Boş ver, sırtını sağlam alın.
Onlar da geri açıldı muhtemelen ya.
Tam buraya geldiklerinizi görmemişlerdir.
Buradalar. Burada, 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 burada Murat.
Rahat oynayın. Ses gelmiyor bana.
Düşman görüldü.
Hadi be.
Murat biri burada. Ses aldım.
Düşman görüldü.
Biri ikinci katta burada. Biri ikinci katta, önümdeki ikinci katta. Bak ayrıyız.
Sağ sağ tepe.
Nerede Murat? Şey, Tuncer.
Mehmet sağında
Headshot yedi.
Sağda Mehmet, sağında Mehmet, sağında Mehmet, sağında.
sağında sağında. Sağında.
Mehmet sağında Mehmet.
Duvardan atlaman lazım.
Headshot yedi. Ben cam basıyorum.
Bak sağında açıkta koşuyordu. Eve gir, eve gir.
Abi sağım neresi ya?
Sağından gidiyorum Mehmet.
Mehmet dikkat et.
Şu an senin sağında.
Oğlum arkanda yani, eve gir, eve. Eve gir. Yok yok oraya geçme, arkanda, arkana
Duvarın arkasına geç.
Hayır aşağı düştüm.
düşüyor adam. Arkanda Mehmet.
Duvarın arkasına geç. Duvarın arkasına geç.
Mehmet niye ayrıldık biz?
Mehmet içeri gir, içeri gir.
Abi bunlar bana bir yer söylüyor, öyle bir
İçeri atla.
Mehmet sağında lan.
yer söylüyorlar ki bir sağ diyorlar, bir sol diyorlar.
Kanka sağ.
Oğlum sen sol demedik oğlum, hep sağ dedik.
Şu an tam sağında adam var açıkta.
Adam burada da var bak, şunda da var adam.
Hep sağ dedik.
Tamam tamam.
Ben binadaki adamla oynuyorum.
Ama arkanda sağından gidiyordu bak. Tam sağından adam gidiyordu Mehmet.
Yanında. Mehmet'in olduğu binanın sağında. Tam bayıldı.
Tamam o bitti.
Çektim onu abi.
Ee, Tuncer. Göstermiyorlar ya. Görüntü sıfır şu an. Nasıl yapsak ki?
Yelek yok var ya.
Yelek bende de yok, sıfır.
Bunları sislesek mi ki? Ne yapsak? Önümü kapatsak.
Ee, önünden ziyade bombamız yok değil mi?
Ne diyorsun?
Aynen. Bekle.
Ben alandayım şu an.
Ben de alandayım.
Adam gördüm.
Info.
yirmi tarafında aşağıda bir tanesi.
Biri pert.
Helal.
Tamam, son adamlar ayrı takım herhalde. Birebir kaldı. Bir bir ayrı kaldı.
Enemies ahead!
Aha Murat burada. Bana doğru geliyor. Açığa çıkacak, o sırada alırsın. Gelmen lazım. Sıkıntı yok. Gel kardeşim. Helalsin.
Çok kastı.
Ee, şunu attım sana.
Bilmiyor baygın olduğunu, sıkıntı yok. O da pasif bayağıdır evde ya.
Yeleğim görürsen acıma. Yalnız alana girmemiz lazım. Ay alan onda da değil. Çok güzel. Aa dur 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 dur. Bak şimdi. Gel. Bomba var mı lan bunda? Adamda bomba çıkmadı ya.
Yukarıda oturuyor herhalde.
Hadi geçmiş olsun. <laughs> Lan ne güzel yatmış lan öyle yere.
Beni beni çıkın beni.
<laughs>
<laughs>
İnsan çıkar bakar dışarıda ne oluyor.
Hiç bakmadı.
E yani ben olsam ben olsam.
Salak ya. Gelse oradaki öldürürdü kesin.
<laughs>
Canım dilimdi.
<laughs> Elinize sağlık.
Vallahi. Kanka zaten çıkmadı ya.